Hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bu videomda 8. sınıf Türkçe dersi kelime ve kelime gruplarında anlam, düşünceyi geliştirme yolları ve fiilimsilerle ilgili soru çözümü yapacağım. Açıklama kısmından soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. 1 ve 2. soruları aşağıdaki metne göre yanıtlayınız. Kelimede anlam sorusu. Soru ne diyor? Metinde numaralandırılmış sözcüklerin TDK Güncel Türkçe Sözlük'te yer alan bazı anlamları tabloda verilmiştir. Buna göre tablodaki maddelerin hangilerinde yanlışlık yapılmıştır? Meyilli, ümit, kıta ve eşik kelimelerinin altları çizilmiş. Bakalım hangi iki kelimenin açıklamasında yanlışlık yapılmıştır? Önce Tekke Deresi'nin üstü karardı. Sonra şimşekler çakmaya başladı. Ardından da yağmur boşandı. Kasabanın doğuya meyilli sokaklarında sağlı sollu ırmaklar peyda olmuştu. Meyilli kelimesi burada hangi anlamda kullanılmıştır? Arkadaşlar burada meyilli kelimesi eğimli anlamında kullanılmış. Kasabanın doğuya eğimli sokaklarında sağlı sollu ırmaklar peyda olmuş, yani ortaya çıkmış. Aşağıda meyilli kelimesini ilgili, gönül vermiş anlamıyla ne yapmış arkadaşlar? Karşımıza getirmiş. Şimdi ilgili, gönül vermiş anlamına gelen bir meyilli kelimesini cümle içinde kullanalım arkadaşlar. Mesela o çocuk futbola meyilli, yani futbola gönül vermiş. Demek ki meyilli kelimesinin anlamı aşağıda yanlış verilmiş. Devam edelim. Kasabanın doğuya eğimli, meyilli sokaklarında sağlı sollu ırmaklar peyda olmuştu. Gökyüzü neyi var neyi yoksa boşaltacak gibi idi. Akşehir 1919'un baharını büyük çöküntüden sonraki ilkbaharı karşılıyordu. Parasızlık, yokluk ve açlığa karşı belli belirsiz bir ümit baharı bekliyordu. Ümit etmek, umut etmek anlamına gelir. Ummaktan doğan duyguya biz ümit deriz arkadaşlar. Bakın ümit kelimesinin açıklaması doğru verilmiş. Devam edelim. Bu ümidin adını söyleyebilecek bir baba yiğit zor çıkardı. Fakat ne de olsa artık üşümeyecekler, hiç değilse soğuktan kurtulacaklardı ve soğuk yaşlılarla çocuklar için açlık kadar yıkıcıydı. Açlıkla büsbütün katlanılmaz oluyordu soğuk. Kasabada da yalnız yaşlılar, kadınlar ve çocuklar kalmıştı. 4 yıldır dükkanlarda, bağlarda, bahçe ve tarlalarda yalnız onlar uğraşıyor. Her şeyin verimi de ona göre düşüyordu. Aylardan beri her ev kocaman bir göz olmuş, yollara dikilmişti. Her evin beklediği biri vardı. Bir yavuklu, bir koca, bir oğul, bir ağa veya dayı. Kimi hastaneden, kimi dağıtılan kıtasından. Kıta kelimesi yukarıda arkadaşlar. Yeryüzündeki, bakın şurayı okuyorum. Yeryüzündeki 6 büyük kara parçasından her biri ana kara anlamında kullanılmamıştır. Kıta kelimesi metinde, hikayede sevgili öğrenciler askeri birlik anlamında kullanılmıştır. Bu durumda meyilli ve kıta kelimesinin Açıklaması yanlış verilmiş. Kıta deyince aklımıza ne geliyor? Mesela Avrupa kıtası veya Asya kıtası. Cevap çıktı. Meyli ve kıta kelimeleri bakalım hangi seçenekte var değerli öğrenciler. 1 şurası olsun, 2 burası olsun, 3, 4, o zaman 1 ve 3 cevap Bursa. Devam edelim. Bakalım eşik kelimesi hangi anlamda kullanılmış? Hangi beden hangi ruhla geleceklerdi? Şuradan okuyalım. Kimi hastaneden, kimi dağıtılan kıtasından, kimi esaretten gelecekti. Nasıl geleceklerdi? Hangi beden hangi ruhla geleceklerdi? Bunu düşünen veya düşünmeye cesaret eden pek yoktu. Geleceklerini, gelmelerinin muhtemel olduğunu bilmek yetiyordu. Sonra gelmeleri gerekti, şarttı artık. Yoksa pırıl pırıl Akşehir kendi üzerine kapanan bir mezar olur çıkardı. Buna az bir şey kalmıştı. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyor, sokakları su götürüyordu. Çay çoktan taşmış, kıyıdaki evlerin eşiklerini yalamaya başlamıştı. Evlerin eşikleri ifadesine bakalım. Eşik kelimesi tabii ki ev kelimesini çağrıştırıyor arkadaşlar. Kapı boşluğunun, şurada arkadaşlar, kapı boşluğunun alt yanında bulunan alçak basamağa biz ne deriz? Eşik deriz. Tekrar okuyalım şuradan. Çay çoktan taşmış, küçük dere çoktan taşmış, kıyıdaki evlerin eşiklerini yalamaya başlamıştı. Kimsenin yapacak bir işi yoktu. Kadınlar evlerde, aksakallı erkekler kahvelerde toplanıyorlardı. Tekrar edelim arkadaşlar. Meyli ve kıta kelimesinin anlamı aşağıda yanlış verilmişti. Cevap Bursa'ydı. İkinci soru, metinden alınan aşağıdaki cümlelerin hangisinde 3 fiilimsi türüne örnek vardır? İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil arayacağız. A. Küçük A kişiliği ile ikinci defa doğarken keneki burada zarf fiil eki arkadaşlar. İnsanoğlunun kolay kolay katlanamayacağı bu kahredici trajedinin kahramanlarından sadece birisi oluyordu. Değerli arkadaşlar, katlanamayacağı kelimesindeki acak sıfat fiil ekidir. Bakınız burada bir ma eki var. Bu ma eki isim fiil eki değil. Ma eki burada kelimeye olumsuzluk anlamı katmış. Yani olumsuzluk eki, cevap A değil. Bursa savaş boyunca çekilen sıkıntıların sona ereceği günleri geride bırakmak hayali umutlu etmişti. Boyunca kelimesindeki unca zarf fiil eki değil, fiilimsi ekleri fiil kök veya gövdelerinden sonra gelir. Fiilimsi ekini kapatın, sol taraf anlamlı olacak. Boymak diye bir şey yok arkadaşlar. Demek ki boyunca kelimesindeki unca zarf fiil eki değil, bu ek yapım eki. Çekilen sıkıntılar diyor. Bakın sıkıntı isim nasıl sıkıntı? Çekilen sıkıntı en sıfat fiil. Sona ereceği günleri geride bırakmak hayali mutlu etmişti. Gün isim nasıl gün? Ereceği gün arkadaşlar. Ecek sıfat fiil eki. Mak ise isim fiil eki. B seçeneğinde zarf fiil eki yok. Cevap B değil. C'ye bakalım. Dışarıda rüzgar fırtınaya çevirmiş. Virgül hızı dinmeyen yağıştan binlerce kırbaç yaparak camları ve sokak kapılarını dövmeye başlamıştı. Yağış isim nasıl yağış? Dinmeyen yağış arkadaşlar. En eki burada sıfat fiil eki. Yaparak kelimesindeki arak zarf fiil eki.
Değerli arkadaşlar, dövmeye kelimesine bakalım. Buradaki M isim fiil eki, bu durumda cevap Ceyhan oluyor. Arkadaşlar şuradaki miş duyulan geçmiş zaman eki, yani çevirmiş. Çekimli fiil arkadaşlar, çekimli fiil ile sıfat fiil ekini karıştırmayın. Buradaki çevirmiş yüklem oluyor. Virgül burada sıralı cümleleri birbirinden ayırdı. D'ye bakalım. Ancak bu gelenek var olabileceğine inanan bu millet, ancak bu gelenekle var olabileceğine inanan bu millet bir gün başka bir bayrak altına çağrıldı. Millet isim nasıl minnet? İnanan millet an eki, sıfat fiil eki. Şuradaki ecek eki yine sıfat fiil eki arkadaşlar. Nasıl millet olabileceğine inanan bu millet. Cevap neydi sevgili öğrenciler? Cevap Ceyhan'dı. 3 ve 5. sorular aşağıdaki metne göre yanıtlayınız. 3. soru metindeki altı çizili ifadenin cümle kattığı anlamı hangisidir? Metni okuyalım. Bu arada altı çizili kelime devam kelimesi. Tarihsel Türk filmlerindeki başrol oyuncuları izleyicisi tarafından canlandırıldıkları karakterlerle özdeşleştirilmişlerdir. Malkoçoğlu, Kara Murat, Karaoğlan gibi tarihsel filmler aynı zamanda çizgi roman uyarlamaları olmaları ile benzerlerinden ayrılırlar. 70'li yıllarda yaygınlaşan bu türden filmlerin senaryoları kahramanların isimleriyle anılan çizgi romanlardaki öykülerden esinlenip oluşturulmuştur. Çizgi roman öykülerinden esinlenip oluşturulan tarihsel Türk filmlerinin ortak özelliklerinden biri gösterime giren ilk filmden sonra devam filmlerinin de üretilmiş, yani çekilmiş olmasıdır arkadaşlar. Mesela Malkoçoğlu 1 filmi çekilmiş, hemen arkasından Malkoçoğlu 2, Malkoçoğlu 3, Malkoçoğlu 4, Malkoçoğlu 5 filmleri çekilmiş. İşte bunlar devam filmleri oluyor. Malkoçoğlu'nun devam filmleri oluyor. Bu arada Malkoçoğlu arkadaşlar, Malkoçoğlu'nun devam filmleri oluyor. Şimdi devam film ne demek? Seri film demek arkadaşlar. Seri kelimesi B seçeneğinde geçiyor. Yüzüklerin Efendisi 3 kitaptan oluşan bir seridir. Bakın, Yüzüklerin Efendisi 1 kitabı varmış. Daha sonra Yüzüklerin Efendisi 2 kitabı varmış. Daha sonra Yüzüklerin Efendisi 3 diye bir kitap daha ne olmuş? Ortaya çıkmış. Seri film, seri kitap arkadaşlar. Demek ki cevap Bursa. Arkadaşlar metni okumaya devam edelim. İlki 66'da çekilen Malkoçoğlu film serisinde toplamda 7, Kara Murat serisinde 6, Karaoğlan serisinde 7 film yer almaktadır. Gerek çizgi romanların gerekse filmlerin popülerliği benzer türden birçok filmin birçok birleşik yazılır. İzleyen yıllarda da üretilmesine aracılık etmiştir. Kahramanlık ekseninde çekilmiş, sözlü kültürden gelen epik özellikler içeren filmler, özellikle dini ve milli duygulara yönelik olmalarıyla geniş halk kitleleri nezdinde de ilgi görmüştür. Şimdi sorumuzu okuyalım. 4 numaralı sorumuzu okuyalım. Aşağıdakilerin hangisi bu metnin başlığı olabilir? Yabancı film kahramanlarından söz edilmedi yukarıda. Yukarıda popüler filmlerden de söz edilmedi. Yukarıda çizgi roman kahramanlarından da söz edilmedi. Yukarıda tarihsel Türk filmlerinden söz edildi. Bu tarihsel Türk filmleri hangileri oluyor arkadaşlar? Mesela Malkoçoğlu, Kara Murat ve Karaoğlan filmleri sevgili öğrenciler. Bunlar tarihsel Türk filmleri olduğuna göre zaten bakın şurada ne diyor? Kahramanlık diyor. Bakın kahramanlık ekseninde çekilmiş. Yani bu filmlerin teması, konusu kahramanlıkmış arkadaşlar. Demek ki metnin başlığı tarihsel Türk filmleri. Bu arada metnin giriş cümlesi de bakın sevgili öğrenciler, tarihsel Türk filmleri ifadesiyle başlıyor. Yani yazar konu hakkında veya başlık hakkında bize ipucu vermiş. 5. soruya bakalım. Metnin anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez? Metinde konu ile ilgili örnekler verilmiştir. B. Anlatımı güçlendirmek amacıyla abartma yapılmış. C. Geçiş ve bağlantı ifadesi kullanılmış. D. Metnin anlatımında karşılaştırmadan yararlanılmıştır arkadaşlar. Hemen metnin 1 ve 2. cümlelerini okuyalım. Tarihsel Türk filmlerindeki başrol oyuncuları izleyicisi tarafından canlandırıldıkları karakterlerle özdeşleştirilmişlerdir. Mesela Malkoçoğlu, Kara Murat, Karaoğlan gibi tarihsel filmler aynı zamanda çizgi roman uyarlamaları olmaları ile benzerlerinden ayrılırlar. Arkadaşlar bizler tarihsel Türk filmlerindeki başrol oyuncuları ile filmin kahramanı arasında bir benzerlik buluyormuşuz. Mesela Malkoçoğlu deyince aklımıza hep Cüneyt Arkın geliyor. Yine Kara Murat deyince Cüneyt Arkın geliyor veya Karaoğlan deyince yine aklımıza ne geliyor? Hangi aktör geliyor arkadaşlar? Cüneyt Arkın geliyor. Demek ki tarihsel Türk filmlerindeki başrol oyuncuları ile arkadaşlar tarihsel Türk filmlerinin kahramanları özdeşleştirilmişlerdir. Bu durumda yukarıdaki metinde örnekleme, daha doğrusu bu metinde örnekleme yapılmış arkadaşlar. Yazar ileri sürdüğü düşünceyi savunmak için örneklemeden faydalanmış. İkinci cümleyle devam ediyoruz. Malkoçoğlu, Kara Murat, Karaoğlan gibi tarihsel filmler aynı zamanda çizgi roman uyarlamaları olmaları ile benzerlerinden ayrılırlar. Arkadaşlar Malkoçoğlu, Kara Murat, Karaoğlan gibi tarihsel filmler ile diğer filmler karşılaştırılmış. Malkoçoğlu, Kara Murat, Karaoğlan gibi tarihsel filmler aynı zamanda çizgi romanmış ama diğer tarihsel filmler çizgi roman değilmiş. Bu durumda bu metinde karşılaştırma da yapılmış sevgili öğrenciler. Sorumuza tekrar bakalım. Bakın ne diyor? Metinde konu ile ilgili örnekler verilmiştir. Doğru. Metnin anlatımında karşılaştırma yapılmış. Doğrudur. Arkadaşlar yukarıda abartma söz sanatı var mı? Yukarıda abartma söz sanatı yok arkadaşlar.
Yukarıda destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesi var. Neredeydi? Şuradaydı arkadaşlar. Kahramanlık ekseninde çekilmiş sözlü kültürden gelen epik özellikler içeren filmler özellikle zarfı destekleyici ve açıklayıcı geçiş ve bağlantı ifadesidir arkadaşlar. Özellikle dini ve milli duygulara yönelik olmalarıyla geniş halk kitleleri nezdinde filmler ilgi görmüş. Demek ki bu metinde abartma söz sanatından yararlanılmamış arkadaşlar. Cevap ne oluyor? Cevabımız Bursa oluyor. Anlatımı güçlendirmek amacıyla abartma ifadelerine başvurulmuştur diyor. Hayır, başvurulmamış. 6. Fiil kök ve gövdelerinden madan, arak, ken, meksizin, ınca, ıp, cesine, dikçe, esiye, a nokta nokta a, r nokta nokta mas, alıh ekleriyle türeyen ve cümlede zarf olan sözcüklere zarf fiil denir. Hangi cümlede zarf fiil yoktur? A. Antalya'ya varır varmaz sizi ararım. Varır varmaz ikilemesindeki ırmaz zarf fiil eki. B. Şehre inince sevdiği yemeklerden doyasıya yedi. Asiye zarf fiil eki, yemek kalıcı isim, dık sıfat fiil eki, ince zarf fiil eki. C'ye bakalım. Evden çıkalı alı zarf fiil eki, yarım saat olmasına rağmen ma isim fiil eki hala dönmedi. M olumsuzluk eki, Denizli cevap demek ki Denizli. Tartışmadan bu sonucun çıkacağını kimse tahmin edemezdi. Mez olumsuzluk eki arkadaşlar. Acak sıfat fiil eki. Arkadaşlar buradaki madan zarf fiil eki değildir. Tartışma isimdir sevgili öğrenciler. Dan eki burada ayrılma halekleri isimlere gelir. Ma eki isim fiil eki sevgili öğrenciler. Unutmuyoruz. Cevap Denizli. 7. soru yukarıdaki metinde geçen altı çizili söz grubunun anlamı hangisidir? Deyim anlam sorusu arkadaşlar. Güneş tam tepeden vuruyordu. Bütün mahlukat, yaratılmış her şey sıcaktan kaçacak delik arıyordu. O adeta güneşi geri yansıtıyordu. 7 deyim anlam sorusu yukarıdaki metinde geçen altı çizili söz grubunun anlamı hangisidir? Güneş tam tepeden vuruyordu. Bütün mahlukat, yaratılmış her şey sıcaktan kaçacak delik ararken o adeta güneşi geri yansıtıyordu. Kaçacak delik aramak bir deyimdir. Korku ile saklanacak yer aramak anlamına gelir. Cevap Bursa. 8. soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde maz mez farklı bir görevde kullanılmıştır? Fiilimsiler fiillerden, eylemlerden. Soru 8. Fiilimsiler fiillerden, eylemlerden türeyen sözcükler olmalarına karşın fiillerin aldığı fiil çekim eklerini yani şahıs ekleri, haber ve dilek kiplerini alamayan, yalnızca fiillere gelen olumsuz eki olan ma, me, mas, mes eklerini alabilen sözcüklerdir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde maz, mez farklı bir görevde kullanılmıştır? Denizli güneşte fazla kalmaktan yüzü tanınmaz bir haldeydi. Hal isim nasıl hal? Tanınmaz hal. Masıfat fiil eki C sonu bilinmez bir işe girdik artık. İş isim nasıl iş? Bilinmez iş. M sıfat fiil eki Bursa dönülmez akşamın ufkundayız. Akşam isim nasıl akşam? Dönülmez akşam. M sıfat fiil eki. O halde cevap Adana. Buralarda akşam oldu mu sokağa çıkmaz kimse.
Sevgili öğrenciler, çıkmaz cümlenin yüklemi oluyor. Çıkmaz çekimli fiil arkadaşlar. Maz eki burada olumsuzluk eki sıfat fiil eki görevinde kullanılmamış. Çıkmaz geniş zamanın olumsuz arkadaşlar. Çıkar olumlu, çıkmaz olumsuz. Geniş zamanın olumsuzu çekimlenirken geniş zaman eki olan R kullanılmaz. Cevap Adana. Maz eki A seçeneğinde, olumsuzluk eki diğer seçeneklerde sıfat fiil eki görevinde kullanılmıştır. 9. soru, sıfat fiiller bir ismi nitelemediğinde veya isim çekim eki aldıklarında adlaşmış sıfat fiil olur. Aşağıdakilerin hangisinde adlaşmış bir sıfat fiil yoktur? A. Okudukları çok sürükleyiciydi. Duk eki burada adlaşmış sıfat fiil oluyor. Aslında anlatmak istediği okuduğu kitap arkadaşlar. Kitap ismi düşmüş ve bizim sıfat fiil adlaşmış sıfat fiil olmuş. B. Yapacağını yaptı en sonunda. Acık eki burada adlaşmış sıfat fiil. Aslında anlatılmak istenen yapacağı şey arkadaşlar. Şey ismi düşmüş. C. Çok okuyan mı bilir, çok gezen mi? An eki ve en eki adlaşmış sıfat fiil oluyor. Okuyan insan ya da gezen insan kastediliyor. İnsan ismi düşmüş. O halde cevap Denizli. Geçmiş günlerin sızısı hala içimde saklı gün isim. Bakın isim düşmemiş. Nasıl gün? Geçmiş günmiş sıfat fiil eki. Cevap Denizli. D'de adlaşmış bir sıfat fiil yok. 10. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük fiilimsi değildir? D. Sözlerine son verip ayağa kalktı. İp zarf fiil eki. C. Sınav yaklaşınca herkesi bir telaş aldı. Inca zarf fiil eki. Bursa güzel şiir yazmak herkesin harcı değildir. Mak isim fiil eki. O halde cevap Adana. Söylemiş son sözünü adam oracıkta. Söylemiş yüklem arkadaşlar. Söylemiş çekimli fiil oluyor. Miş eki burada duyulan geçmiş zaman eki. Değerli arkadaşlar, miş eki burada sıfat fiil eki değil. Eğer karıştırıyorsanız hemen söylemiş yüklemini cümlenin sonuna alın. Anlamlı bir ifade varsa demek ki söylemiş yüklem. Yani çekimli fiil anlamsız bir ifade ortaya çıkıyorsa miş sıfat fiil eki olur. Son sözünü adam oracıkta söylemiş. Bakın cümleyi kural hale getirdim. Yani yüklemi sona getirdim ve anlamlı bir ifade kulağa hoş bir şekilde geldi arkadaşlar. Anlamsız bir ifade kulağa geliyorsa oradaki miş eki sıfat fiil eki. Şu anda cümle devrik bir cümle. Yüklemi sonda olmayan cümleye biz devrik cümle deriz. Miş burada duyulan geçmiş zaman eki unutmuyoruz. Cevap Adana. 11 hangisi eylemsidir, fiilimsidir? Çakmak, dolmuş ve ekmek kalıcı isim oluyor. Gülmek kelimesindeki mek eki isim fiil eki. Cevap Adana.
12 yukarıdaki cümlelerde yer alan fiilimsilerin türleri karşılarında verilmiştir. Soru işaretiyle belirtilen yerlere sırasıyla hangi fiilimsiler getirilmelidir? Güzel konuşma sanatında hitabet çok önemlidir. Konuşma kelimesindeki ma isim fiil eki. İkinci cümle gözlerini kısarak ufka doğru uzunca baktı. Kısarak kelimesindeki arak zarf fiil eki, demek ki soru işaretiyle gösterilen yere zarf fiil ifadesi gelecek. Bakın D seçeneği, B seçeneği ve A seçeneği elendi. Geriye ne kaldı? Geriye C seçeneği kaldı. Hiç düşünmeden kendini öne doğru attı. Düşünmeden kelimesinde yer alan meden zarf fiil eki. Son cümle koşar adımlarla olay yerinden uzaklaştı. Adım isim nasıl adım? Koşar adım ar burada sıfat fiil eki. Demek ki şuraya sıfat fiil ifadesini getireceğim. Cevap Ceyhan. 13 fiilimsiler fiillerden yani eylemlerden türeyen sözcükler olmalarına karşın fiillerin aldığı fiil çekim eklerini yani şahıs ekleri, haber ve dilek kiplerini alamayan, yalnızca fiillere gelen olumsuzluk eki olan ma, me, maz, mez eklerini alabilen sözcüklerdir. Bu bilgilere göre aşağıdaki örneklerin verildiği görsellerin merkezine hangi fiilimsi türleri yazılmalıdır? Yaşadıkça kelimesindeki dıkça zarf fiil eki arkadaşlar. Madan zarf fiil eki, ince zarf fiil eki ve e nokta nokta e zarf fiil eki oluyor. Sevgili öğrenciler şöyle biraz daha sayfayı yukarı alalım. Bakın C ve D seçeneği elendi. A ve B kaldı. Görme kelimesindeki M isim fiil eki, iş isim fiil eki, mak isim fiil eki, görüş kelimesindeki üş isim fiil eki ve son olarak yaşayan kelimesindeki an sıfat fiil eki, asıl sıfat fiil eki, mış sıfat fiil eki, anlaşılmaz derken ma sıfat fiil eki. Cevap Bursa. Tabii ki bunları cümle içinde kullanacaksınız arkadaşlar. Tek başına bazı kelimeler kalıcı isim olabilir. Bunlara dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Burada biraz ezber var. Ezberden hareketle konuyu anlamamız bazen zor olur sevgili öğrenciler. Fiilimsi eklerini mutlaka cümle içinde kullanın. Benden söylemesi. 14 metinde kaç tane fiilimsi vardır? Fiilimsi eklerini benden önce bulmaya çalışın. Başarıya ulaşmanın ma isim fiil eki. Birinci kuralı istekleri net olarak arak zarf fiil eki tanımlamak, mak isim fiil eki ve beynimize bir hedef göstermektir. Mek isim fiil eki. Beyin net olarak arak zarf fiil eki tanımlanmış bir hedefe mış sıfat fiil eki sahip olunca unca zarf fiil eki bütün enerjisini o hedefe yönlendirip ip zarf fiil eki başka hiçbir şeye bakmadan madan zarf fiil eki hedefine kilitlenir. Net bir hedefi olmayan an sıfat fiil eki beyin adeta manyetik bir çekim alanı oluşturur. Ve hedef için gereken her şeyi kendine doğru çeker. En sıfat fiil eki arkadaşlar. Herhangi bir hedefi olmayan an sıfat fiil eki beynin ise enerjisi boşa harcanır. Şimdi fiilimsi eklerini sayalım bakalım kaç tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 fiilimsi eki var ama şurada olmayan kelimesi iki defa tekrar edilmiş arkadaşlar. Bu durumda cevap Denizli. Yani 11 tane fiilimsi eki kullanılmış. 15 zarf fiiller cümleye zaman veya durum anlamı katabilir. Bu bilgilere göre aşağıdaki cümlelerin hangisine zarf fiil cümleye farklı bir anlam katmıştır? Zaman anlamlı zarf fiil ekini bulmak için yükleme ne zaman? Durum anlamlı zarf fiil ekini bulmak için yükleme nasıl sorusunu sorarız. A. Senin arkandan koşarken yere düştü. Düştü yüklem. Ne zaman düştü? Koşarken düştü. Ken zarf fiil eki cümleye zaman anlamı katmış arkadaşlar. B. Bazen okula arabayla bazen yürüyerek giderdi. Giderdi yüklem. Nasıl giderdi? Yürüyerek. Erek zarf fiil eki cümleye durum anlamı katmış. C. Üretken insanlar çalışmaktan yorulduğunda hayattan zevk alırlar. Zevk alırlar yüklem arkadaşlar. Ne zaman zevk alırlar? Çalışmaktan yorulduğunda, dığında zarf fiil eki cümleye zaman anlamı katmış. D. Haberi duyunca hemen dışarı çıktı ve tanıdık bir yüz aradı. Ne zaman dışarı çıktı? Haberi duyunca unca zarf fiil eki cümleye zaman anlamı katmış. Cevap Bursa. 16. Son soru, yandaki sosyal medya yazışmasından hareketli öğrencilerin araştırmalarında kullandığı hangi kaynak güvenilir değildir arkadaşlar? Yazışmayı okumaya gerek yok. Gov, edu uzantıları güvenilir uzantılardır. Gov devlet kurumları, devlet dairelerinin uzantısıdır. Edu ise üniversitelerin uzantılarıdır arkadaşlar. Bu durumda B, C ve D seçeneğindeki internet adresleri güvenilir. Arkadaşlar com uzantısı yarı güvenli uzantılardır. Bunlar genellikle yani özel internet adreslerinin uzantılarıdır. Yani sizler şahıs olarak bir internet adres açacağınız zaman arkadaşlar com diye ne yapacaksınız? Uzantıyı, internet adresinin uzantısını bitireceksiniz. Mesela kendi isminizle bir internet adresi açacağınız zaman sonu com ile bitecek arkadaşlar. Mesela Yavuz Yılmaz com. Anladık mı? Com ifadeleri güvensiz internet sitelerinin ifadeleridir. Güvensiz de arkadaşlar. Yani soruya göre güvensiz, güvenilir sitelerde vardır. Zaten bakın Yeni Türk Edebiyatı diyor. Sitenin adı Yeni Türk Edebiyatı, bilgi veriyor. Şimdi buraya bakacak olursak com'a göre güvensiz ama edebiyat arkadaşlar. Edebiyata güveneceksiniz bazen. Yapacak bir şey yok. Sizler sorunun mantığına göre gidin arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, videonun sonuna geldim. Ekranın sol üst köşesinde 8. sınıf oynatma listesi videoları var. O videolarda sizi bekliyorum. Hoşça kalın.